Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hayvanı yine besliyoruz. Şimdi direkt ekmek alıyoruz. Oo. Oo. Başka al sosis. Bak, sosis gibi burnu var. Bakın. Oho. Yeme ya. Al bunu da. Oo. Oo. Başka. Oo. Güzel yer. Şaşırdım. Bunu da koyak. Tamamdır. Bunları da koyak. Ya buradan çıkamazsın. Zaten de. Hadi sen bundan koyuyoruz. Lavabodan çıkamazsın. Olmadı. Koyuyor. Aslında bu buna yapışmış ama neyse. Sevgime göre. Ay. Ya çok yemek koyunca oyun diyor ki yuh yuh atıyor. Ay ekmek böyle değil dedim, ekmeği yap. Yanlış ekmek. Hadi o sefer iyilik yapayım. Hadi o sefer motor. Siyah siyah. Tamamdır. Al sana ketçap da. Tuz da. Limon da. Her şey. Tamamdır. Şimdi sosisleri. Tamamdır. Üfle. Dur.
Göz gözeyiz şu an. O ne biçim ses? Ne oldu lan? Korkma korkma. Daha en acısını dökmedim, ne korkuyorsun? Daha en acısını dökmemişim, korkuyor ya. Hala bak gözü kırmızı oldu. Gözü kırmızı oldu. Aa, şu nedir? Yeme. Et yemyeşil olmuş oha. O kadar şey koydum. Korkma korkma aslan parçası. Bu kadar yaşına gelmişsin. Bu ineğe benziyor. Galiba inektir. İnek mi desene. Tamamdır. Birazcık da bundan. Bu ekşi yok, bu bir şey işte, adını unuttum. Iy, sese bak. Tamamdır. Mükemmel şeyler geldi. Ben yapayım. Yok, ben yapamıyorum. Uçak gel. Bakın size mükemmel bir TikTok videosu. Kanka al ye, yemiyorum. Uçak geliyor. Nasıl ama? Bunu bak. Şimdi bir daha yapıyorum. Kanka al ye. Yemiyorum kanka. Uçak geliyor. Gördünüz? Mükemmel bir TikTok. Aa! Ne? Uçak geliyor. Uçak. Dur. Tavuk geliyor. Lan sanki buna işemişsin gibi. Bak. Yine yapıyoruz. Dur.
Buna limon koyacağım. Limon koyayım ki ekşi olsun. Ha ha ha. Güldür güldür. Dur. Buna ekşi koyayım ki. Dur. Tatlı bir şey var bunda. Aa işte bu tatlı desin. Tamam. Tatlı konuş. Tatlı. Tatlı dökelim. Tatlı getirelim. Tatlı konuşalım. Şimdi bu motor yakında koyuyoruz. Buna da koyuyoruz. Labodan çıkamazsın. Güldür güldür. Çok güzel hareket. Şimdi mükemmelce döküyoruz. Tamam. Aa, bak şimdi. Acı koyduk. Nasıl öyle bir tek yapıyorsun? Bakın havuç kafa. Yem. Bak havuç kafa. Havuç. Havuç kafa. Al ye bunu. Ay burnunu yedi. Bir dayak tükürdün oğlum. Şimdi sana sosis yap. Oo! Yine. Şimdi halay çekiyoruz. Ya yeme. Bakın şimdi bunları halay çektireceğim. Ya yeme. Al senin burnunu. Ye. Ay burnuna tüküreyim. Delilo delilo la lilo lilo. Aa. Ne yapıyorsun? Al ye. Bunu da yersin sen. Ya! Beni deli etme. Pişirelim bunu ha. Nasıl? Oldu. Şimdi buna sosis yapıyorum. Şimdi. What? Sosisin üstüne başka şeyler de koyak. Mesela domates. Başka ne koyulur? Bu video 11 dakikadır. 11 dakikayı geçerse video atmıyorum. Şaka şaka. Şaka şak. Dur, başka ne olur? Başka bir şey olmaz. Peynir olur. Peynir de yok. Ha? Tamam bir şey. Bu kadar şey tek konulur. İlk önce bunun şeyini kesek. Görüyorsunuz ne akıllıyım. Okulda Emre derler bana. Okulda da öyleyimdir.
Ya yine kestik olmuş bir. Abi. Tamamdır. Mükemmel bir. Hay domatesler. Ya domatesleri pişiren ilk kişi. Domates pişti pişti, mangalda pişer. Bunda mı pişer? Dali dali. Ulan olmadı. Bundan biraz da çek. Bundan. Ya bak, elim çarptı. Bir kolumla döküyorum. Elimle döküyorum. Ulan şey alacağım. Tık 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 tık. Tamamdır. Sana şimdi yemeğimizi hazırlayalım. Bak. Bu oyunda koyun dur konuşacağım. Bu oyunda konulmuyor. Tamam, söyledim. Zaten ben konuşamıyorum. Uçuyorum yollar zirveden sana. Oh. Şöyle şöyle. Böyle. Oh. Tamamdır. Ay. Sana bir limonata yapak. Bir de yemek yapak, sonra video bitsin. Video kaç dakika oldu? 10 dakika. O zaman 13 dakika olur, evet. Hızlı yapak. Al sana bir et. Bir tane de bundan. Başka da yok. Bir de meyve suyu. Ben ilk önce meyve suyu. Dur lan. Hiçbir şey kesilmiyor. Pişse de pişsin ya. Ya bu kadar. Al bak, halay çekiyorum. Şimdi ooo. Ve video bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dur bir şey daha yedireyim. Pepe dedi, duydunuz. Hala da. Video bitti. Hadi görüşürüz.